Stella Plus Zeytin Hasat Makinelerinin sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza İstanbul'dan katılan Türkiye'nin sulamada önde gelen firmalarından biri Atlantis Sulama Sistemlerindeyiz ve yanımızda firmanın ziraat mühendisi Sayın Serap Mutlu hanımefendi var. Onunla firma hakkında, yenilikler hakkında, yeni teknolojiler hakkında bilgi alacağız. Ama öncelikle Serap Hanım'ı tanıyalım. Serap Hanım, hoş geldiniz programa.
Merhaba, hoş bulduk. Ee,
Serap Mutlu kimdir? İlkten sizi tanıyalım efendim.
e, ben Serap Mutlu, e, Atatürk Üniversitesi Tarımsal Yapılar ve e, Sulama Bölümünden Ziraat Mühendisi olarak mezun oldum. E, yüksek lisansımı e, yine aynı şekilde Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde yaptım. Doktoramı da Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde e, tamamladım. E, şu anda da bir buçuk yıldır e, bu sektörde center pivot ve lineer sistem dediğimiz basınçlı sulama sistemlerinin uygulandığı e, bölümde e, Atlantis Sulama Şirketi'nde yapmaktayım, çalışmaktayım.
Çok güzel. Peki Atlantis Sulama Sistemi'ni tanıyalım. Kaç yılında kuruldu?
E, Atlantis Sulama Şirketi bin dokuz yüz doksan sekiz yılından e, bugüne kadar aktif bir şekilde çalışmaktadır. E, şu anda basınçlı sulama sistemlerinde önde gelen bu center pivot ve lineer e, sulama sistemlerinin e, üretimini e, şu an Türkiye'de Atlantis şirketi gel-, e, üretmektedir. E, hem yurt içi hem yurt dışı e, satışlarımız olmaktadır. Bu şekilde.
Peki e, bu sistemleri alacak çiftçilerimize tavsiyeniz ne olur? Çünkü sektörde farklı firmalar da var.
Evet.
E, ama çiftçi maliyetli bir ürün çünkü bir kere alacak bunu. Aldığı zaman sıkıntı yaşamaması lazım. Çok servis e, olsun, arıza olsun istemez. Her siz de istemezsiniz.
Aslında şöyle bir şey.
Bununla ilgili e, neler yapıyoruz?
Şöyle bir şey, aslında, e, şu anda, e, Atlantis'in en çok önem verdiği şey kalitedir. E, normalde diğer sulama sistemlerine göre servisi hiç yoktur. Yani servis derken hani tekrar bir, e, kontrol sıkıntısı yoktur bunda. Yani damla sulama sistemlerinde mesela işte kurulumu vardır, e, hasat zamanı tekrar onu kaldırmak gerekir, tekrar kurmak gerekir, e, ve bunun gibi işlemler yoktur.
Güzel.
Bir kere kurulur, yirmi beş yıl minimum, e, sıkıntısız devam eder.
Evet.
E,
Peki şunu soralım. Burada tarlanın boyuna göre de ürün uzatılabiliyor bildiğim kadarıyla, değil mi efendim?
yani şöyle bir şey.
Yani çiftçinin ihtiyacına göre ürün yapılabiliyor mu?
Şöyle bir şey, e, zaten bu makineler bütün ürünler için kullanılabiliyor. E, ana temelde iki tane makinamız vardır. Center lineer, dairesel dediğimiz, e, lineer sistemde doğrusal giden bir makinedir ve çiftçimizin biz arazisine hangi makine uygunsa onu önermekteyiz. Center pivot'ta, e, sektörel dediğimiz, işte multi, e, dediğimiz hareket eden center makinamız vardır. E, bu şekilde mesela müşteri, müşterimizin arazisinin eğimine göre de biz, e, bunlara dikkate alıyoruz.
Eğimli arazide bu kullanılabiliyor mu efendim?
Şöyle bir şey, center pivot dediğimiz sabit bir makine olduğu için yüzde on beş eğime kadar kaldırabiliyor, hiç sıkıntı olmuyor. Lineerde sabit değildir, bu yüzden, e, yüzde beşe kadar destekliyor.
Değil mi?
Aynen öyle. Dediğim gibi yani müşterinin arazisine, ürününe göre biz hangi makine uygunsa onu kendilerine öneriyoruz. Ona göre de fiyatlandırmasını yapıp kendilerine ila-
Kullanımında ne gibi kolaylıklar var? Mesela çiftçi bunu uzaktan kumanda edebiliyor mu efendim?
Tabii ki öyle. E, otomasyonlu çalışıyoruz. Yani biz çok büyük bir makine, yani bu maksimum kırk yedi, e, minimum kırk yedi metreden başlayıp bin iki yüz metreye kadar uzayabiliyor bu makinalarımız ve yani maksimum ortalama üç yüz elli hektar dediğimiz çok büyük bir alan ve burayı bir makinayla biz sulayabiliyoruz. E, bunu dediğim gibi yani otomasyonda bir düğmeye basıp tamamen hiçbir işlem yapmadan sulamış oluyoruz biz arazimizi.
E, ve burada tasarruf da sağlamış oluyor çiftçi.
Kesinlikle biz burada çok, e, zaten amaç e, minimum suyla maksimum verim ve kaliteyi elde etmek. E, ve e, şu da çok önemli, her yere homojen su dağılmış oluyor. Her iki makinamızda da e, homojen dağılım olduğu için de e, bitkilerimizdeki verimi çok daha kaliteli almış oluyoruz. Hepsini aynı kalitede almış oluyoruz.
Peki. Serap Hanım çok teşekkür ediyoruz. Son olarak buradan e, e, Köy T V aracılığı ve Atlantis Sulama Sistemi olarak neler söyleriz?
Ee, şöyle bir şey, e, biliyoruz ki son zamanlarda bir küresel ısınma dediğimiz durumlardan dolayı da kuraklığımız çok fazla olduğu için e, ciddi anlamda su sıkıntısı yaşamaktayız.
Evet, kuraklığımız yok.
E, ve bunun için de artık e, ciddi bir şekilde basınçlı sulama sistemlerine geçmek gerekiyor. Ve bunun için de en çok önerdiğimiz makine bunlardır. E, umarım Türkiye için de biraz arazi sıkıntımız olduğu için, küçük araziler olduğu için e, çok uygulanamıyor olabilir ama umarım bu da zamanla daha da e, artacaktır. Önerimiz mümkün olduğunca bu makinelere geçmeleridir çiftçilerimizin.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Çok sağ olun. İyi çalışmalar dileriz.
Kolay gelsin. İyi fuarlar. Evet değerli Köy T V izleyenleri, Atlantis Sulama Sistemlerinden e, Sayın e, Serap Mutlu Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizim bugünlükte bize ayrılan sürenin sonuna geldik değerli Köy T V izleyenleri. Stelle Plus Zeytin Hasat Makinelerinin sunduğu Bursa Tarım Fuarı'nın sonundayız. Yanında yapımda emeği geçen değerli arkadaşlarıma Alper Bey'e, Yusuf'a, Abdurrahman Bey'e çok teşekkür eder. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Köy T V izleyin. Köyde hayat var efendim.